Ben size Mehmet Âkif'in çok beyti mısrağı vardır, kıtası vardır Sultan Hamid için. Fakat en meşhurunu şurada müsaadenizle okuyayım. Yıldız Camii'nde Sultan Hamid'in çıktığı bir cuma selamlığını anlatır. Memleket şöyle fena, böyle müzebzep işler, aho Yıldız'daki baykuş ölüvermezse eğer. Dedi çoktan beridir vardı benim bir derdim, gideyim zalimi ikaz edeyim isterdim. O bizim cami uzaktır, gelemez manine, giderim ben diyerek vardım onun camiine. Kafes ardında hanımlar gibi saklıydı Hamit. Koca şevketli, hakikat bunu etmezdim ümit. Belki 40-50 bin askerle sarılmış yıldız, o silahşörler, o al fesli herifler sayısız. Neye mal olmada seyret herifin bir namazı, sade 60 bin adam kaldı namazsız en azı. Hele tebziri aşan masrafı dersen sorma, gördüğüm maskaralık gitti de artık zoruma. Adam mı cin mi nesin yok ne gören ne eden, ya çünkü saklanıyorsun bucak bucak bizden, değil mi saklanıyorsun demek ki korkudasın, ya çünkü korkan adamlar gerek ki saklansın. Değil mi korkudasın var kabahatin mutlak, bir de baktım canavarlar pusulardan çıkarak, koştular tekmeye kuvvet kimi dipçikle kimi, serdiler her tarafından delinen postekimi. Sultan Hamid hakkında yazılan en ağır şiirlerden biridir. Fakat bunları geri aldığına dair hiç tek bir satır bile yoktur.